İshal genellikle sindirim sistemindeki bir bozukluktan kaynaklanır ve bağırsak hareketlerinin sıvı ve sık olmasına neden olur. Birçok farklı nedenden kaynaklanabilir. Enfeksiyonlar, virüsler, bakteriler veya parazitler sindirim sisteminde enfeksiyona neden olabilir ve ishale yol açabilir. Besin zehirlenmesi, bozulmuş veya kontamine olmuş gıdalar tüketildiğinde, besin zehirlenmesi meydana gelebilir ve ishal gibi belirtilere sebep olabilir. Yiyecek intoleransı veya alerjisi, bazı insanlar belirli yiyeceklere karşı intolerans veya alerji geliştirebilir, bu da sindirim sorunlarına ve ishale yol açabilir. Stres veya anksiyete, stres veya duygusal gerginlik bazı insanlarda sindirim sorunlarına neden olabilir ve ishale yol açabilir. İshal genellikle kendiliğinden geçebilir ve tedavi gerektirmeyebilir. Ancak, bazı durumlarda şu adımlar ishalin geçmesine yardımcı olabilir. Bol sıvı alımı, ishal sırasında vücut sıvı kaybedebilir. Bu nedenle su, elektrolitler ve sodyum içeren içecekler, örneğin, elektrolit içecekleri veya tuzlu krakerler tüketmek önemlidir. Diyet değişiklikleri, ishal sürecinde, sindirim sistemini rahatlatmak için bland bir diyet izlemek faydalı olabilir. Beyaz ekmek, pirinç, muz, patates gibi sindirimi kolay gıdalar tüketilebilir. Probiyotikler, ishal sonrası bağırsak sağlığını iyileştirmek için probiyotikler kullanılabilir. Bunlar, sindirim sisteminde yararlı bakterilerin yeniden dengelenmesine yardımcı olabilir. İlaçlar, doktor tarafından reçete edilen antidiyarik ilaçlar veya ishali kontrol altına alabilecek diğer ilaçlar kullanılabilir. Ancak, ilaç kullanmadan önce bir doktora danışmak önemlidir. Doktor tavsiyesi olmadan, özellikle ishal şiddetli veya uzun süredir devam ediyorsa, tedavi yöntemleri hakkında uzmana danışmak önemlidir. Özellikle küçük çocuklar, yaşlılar veya zayıf bağışıklık sistemine sahip bireyler için ishal ciddi bir durum olabilir, bu yüzden bu durumlarda daha fazla dikkat gerekebilir.